Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ramazan'ı şerifleriniz hayır olsun inşallah. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Ramazan-ı Şerif'in olmazsa olmazı güllaç tarifi vereceğim arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay, çok lezzetli, çok nefis. Osmanlı mutfağından, saray mutfaklarından bu zamana kadar gelmiş çok güzel bir lezzet arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle 1,5 litre sütümüzü aygaza alalım. Bir taşım kaynatacağız arkadaşlar. Çok değil. 2,5 su bardağı şeker ekledim 200 milimlik bardakla. Sizler isterseniz 2 bardak da ekleyebilirsiniz. Biz biraz tatlı sevdiğimiz için ben 2,5 su bardağı ekledim. Yüksek ateşte bir taşım kaynatalım. Bir taşım kaynadı arkadaşlar. Altını kapatalım. Biraz soğutalım. Direkt tatlıyı yapmaya geçmeyelim. Birazcık tencerede soğuttum arkadaşlar. Şimdi genişçe bir tepsi, fark etmez leğen, herhangi bir kabın içine sütümüzü dökelim. Elinizde ne varsa onun içine dökebilirsiniz. Sütün ısısı serçe parmağımızı hafiften bir ısıracak şekilde oldu arkadaşlar. Çok sıcak değil, çok soğuk da değil. Yoğurt mayalama kıvamında. Biraz daha keskin olabilir. Siz de böyle kontrol edebilirsiniz. Şimdi yapacağımız borcamın dibini biraz ıslatalım sütle tabanını. Bir paket güllaç aldım arkadaşlar marketlerden. Sizler de marketlerden alabilirsiniz. Her yerde de bulunuyor şu anda Ramazan ayı olduğu için. İçinde ya 12 tane ya 13 tane çıkıyor. Ben de 12 tane çıktı. Güzelce sütle ıslatarak her tarafına gelecek şekilde yerleştirelim. Ben güllaçları kestim arkadaşlar. Yuvarlaktı normalde. Daha rahat ıslatalım, daha rahat yerleştirelim diye. Kenarına, köşesine güzelce yerleştirelim. Her tarafı eşit bir şekilde olsun.
Güllaç arkadaşlar çok eski zamanlarda nişastayla açılan yufka bir yıl boyunca tüketilirmiş. Birazcık nem alıp yumuşadığı zaman demişler ziyan olmasın, ne yapalım, üzerine gül suyu döküp sonrasında bakmışlar çok güzel oluyor. Öyle ismi güllaç ismi olarak kalmış. Sonrasında Osmanlı mutfağına, saray mutfaklarına gelmiş. O zamandan bu zamana da Ramazan aylarında da çok tüketilen bir tatlı arkadaşlar. Çok güzel bir sütlü tatlı. Arasına dökmek için de bir su bardağı kadar iri dövülmüş ceviz arkadaşlar hazırladım. Güzelce her yerine serpelim. Dediğim gibi arkadaşlar yapımı oldukça basit. İftar sofralarına iftarlarımızı açtıktan sonra gündüzden hazırlayıp iftar sonrasında hemen tüketebiliriz. Kalan sütü arkadaşlar sonunda tatlımızın üzerine dökeceğim. Süt hem ziyan olmasın hem de hepsini çekiyor dinlenirken. Öncesinde böyle yumuşak gibi oluyor ama çekmeyecek zannetmeyin. Dinlendiği zaman sütün hepsini emiyor. Tam kıvamında oluyor. Daha çok yumuşak seviyorsanız sütü biraz daha sıcakken başlayabilirsiniz yapmaya. Biraz daha gevrek seviyorsanız süt ılıkken yaparsanız gevrek olmasını elde edersiniz. Kenarına köşesine gelecek şekilde yerleştirelim arkadaşlar.
Sayfamda yemek tarifleri, tatlı tarifleri, pilav tarifi, üzüm sarması tarifi, baklava tarifi, farklı videolar, farklı lezzetler var arkadaşlar. Sayfama göz atabilirsiniz. Hepsini bitirdim arkadaşlar. Şimdi kalan sütü de üzerine dökelim. Evet arkadaşlar, sütünü biraz çekti. Şimdi üzerine süslemek için ben çam fıstığı kullandım. Sizler isterseniz farklı şeylerle de süsleyebilirsiniz. Çam fıstığı ve çilekle süsleyeceğim arkadaşlar. Çilekleri de ortadan kestim, böldüm arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirelim. Sizler isterseniz yarım dilim de yerleştirebilirsiniz. Tamamen kendi arzunuza, kendi isteğinize kalmış. Çileğin yapraklarıyla da ayrı bir desen, ayrı bir dekor oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini bitirdim. Çok güzel oldu. Çok da nefis görünüyor. Şimdi keselim bir dilim, ben sizlere göstereyim. İnşallah akşam iftarda tüketeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın inşallah.